Çok teşekkür ederiz efendim. Kıymetli alkışlarınız için o alkışları Ecem Hanım'a ve Deniz Hanım'a ilettim. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Daha güzelleri olacak. Biraz ne?
Biraz az sanki.
Az mı?
Bence.
Lütfen daha kuvvetlisini alabilir miyiz? Rica ederim.
Teşekkürler.
Yönlendirin efendim. Öznemiz sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Zaten bir arada çok tatlıydınız. İyi anlaştınız.
Evet.
Rakipten çok ekip gibiydiniz.
Kesinlikle.
Evet.
O yüzden sizi böyle bir karşı karşıya getirelim istedik.
Benim favorim Ecem Hanım zaten öyle
Benimki
Öyle mi?
diyorum tabii.
de Deniz Hanım'da. O yüzden bu masanın her türlü bir galip çıkacak.
Aa, teşekkür.
Hadi bakalım hayırlısı.
<laughs>
Ne demiştiniz Ecem Hanım için? Hem rahatlatıyor hem tedirgin ediyor.
Hem tedirgin ediyor. <laughs> Evet.
Ama deneme sorularında hakikaten çok başarılıydı.
Çok iyiydi.
Çok hızlıydı. Siz bir de kendi aranızda bir bölüm daha izlediniz.
Arkada izlerken de çok iyiydi.
Orada da mı iyiydi?
Çok iyiydi.
Oo, dur bakalım butonla haşır neşir olduğunda neler yaşanacak.
Bakalım.
Çalıştık. <laughs>
Evet, bastık sizi.
Hadi bakalım, tamam. Müsaade ederseniz ben de bir merhaba diyeyim izleyenlerimize, sonra sizleri bir de onlara tanıtacağız.
Tabii ki.
Hanımefendiler, beyefendiler, Alfapetek'e hoş geldiniz, şerefler getirdiniz efendim. Keyfimiz yerinde, güzel sohbetler ederek girdik içeriye. Aynı şekilde de devam etmesini umuyoruz. Ve Ecem Hanım'ı öncelikle sizlere tanıtmak istiyoruz. Kendisi diş hekimliği okuyor, 3.
Evet.
sınıf öğrencisi ve sever böyle oyunları, değil mi?
Evet, seviyorum. Ben Ecem Eroğulları. Aslen Antepliyim ama şu an İstanbul'da öğrencilik yapıyorum. Dediğiniz gibi 3. sınıf öğrencisiyim.
Aileniz Antep'te mi?
Ailem Antep'te. Onlar oradalar.
Güzel yemek yapar mısınız hanımefendi?
Yok, ben <laughs> yapmam. Annem yapar da ben daha çok yiyici tarafındayım.
Allah Allah. İlla ki bir şekilde elinize falan bulaşmıştır o.
Yani evet, kendimizi kurtarıyoruz diyelim. <laughs> Öyle çok büyük beklentilere girmeden.
Böyle mesela hediye götürmelik yemekler, şöyle bir yaptım size buyurun falan öyle şeyler.
Bir dahakine hafta finalinde artık. <laughs>
Biz de kendi ekmeğimizin derdindeyiz müsaade ederseniz. Katıldınız mı daha önce bir yarışma programına?
Evet, daha önce katılmıştım.
Kazandınız mı?
Yok, <laughs> kazanamamıştım ama bu sefer kazanacağım. Sıra bunda.
Hadi bakalım, aramızda kazananlar var.
Evet, heyecanlı.
Birazdan tanışacaksınız kendileriyle.
Evet.
Deniz Hanım'ı biraz tanıyalım efendim. İnsan kaynakları alanında faaliyet gösteriyorlar bildiğim kadarıyla.
Evet, doğru. Hı hı. Evet.
Ne kadar zamandır?
Yaklaşık 4 yıldır çalışıyorum.
Maşallah.
Hı hı.
Kolay gelsin. Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. Her şey yolunda. 2 senedir yöneticilik yapıyorum. Tanıtayım isterseniz.
Lütfen şöyle hem de gözlerin içine bakarak.
Tabii. Tamam. Ben Deniz Demirkaya, İstanbul'da yaşıyorum. Özel bir şirkette insan kaynakları yöneticiliği yapıyorum. Bu kadar aslında.
Biliyoruz canım, bu kadar değil.
<laughs> Evet, hobi olarak aslında resimle ilgileniyorum.
Resimle ilgilendiğinizi biliyorsunuz.
Genelde kuru pastel ve akrilik çalışıyorum. Ama böyle evime asıyorum. Eşe dosta öyle hediye götürüyorum, ev hediyesi, o kadar.
Biz de eşiz, biz de dostuz artık, değil mi efendim?
Hafta finalinde. <laughs>
Bak, bak. Yani böyle küçük faydalar insanı şuradan şuraya doğru kaldırıyor efendim.
Tabii ki. Doğru, neden olmasın?
Lazım olan da o zaten, değil mi?
Evet.
Hoşça vakit geçirmek için bir araya geldik.
Evet. Kesinlikle.
Sonuçtan bağımsız olarak güzel hatıralar biriktirmek istiyoruz. Fakat bugün 4 yarışmacımız var. Arasından biri Cuma günkü hafta finaline de katılacak.
Evet.
Şimdi o zaman lafı fazla uzatmadan bir an önce başlayalım mı?
Tabii ki.
Tamamdır.
Olur.
Şöyle bir harf tablosunu gözünüzün önüne sereyim. A'dan Z'ye kadar 24 tane petek. Her peteğin içerisinde 6 tane soru. Zorluk seviyesi de farklı, kazandıracağı puan da. A harfinin zarı gelsin. Ki başlatalım şu hadiseyi. A harfiyle başlayan bir cevap 2 puan kazandırabilirmiş size. Nasıl sorulmuş? Diyor ki deyimlerden ders çıkarıp, deneyimlerden ders çıkarıp zekasını doğru yönde kullanabilen A. Hop.
Akıllı.
Olsa olsa akıllıdır dediler. İlk 2 puanı doğruca peteğe gönderdiler. Gayet güzel. Hiç beklemeden B harfine geçiyorum. Zar geldiği gibi de kaderimizi döndürüyorum. 3 puan kazandırır. Nasıl sorulmuş peki? Matematikte hane. B. Buyurun Deniz Hanım.
Bölünebilen, bölünebilen, bölen.
Nedir? Bölünebilen miydi o? Bölen miydi? Bölen değildi.
Basamak.
Ya.
Basamaktı o. Onlar basamağı, yüzler basamağı. Bir şey olmaz. Daha çok başındayız, daha çok başındayız ve aradaki fark bir zarla bile çözülür. Belki C harfinin zarıyla. Dön bebeğim. C harfi yetmez ama 2 puan 2 puandır. Görelim nasıl olmuş. Diyor ki canavarca duygularla can alan. C, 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 C.
Cani.
Cani işte 2 puan. Deniz Hanım'ın peteği de şenlendi. O zaman geçtik Ç harfine efendim. Dur bakalım aradaki 3 puanı kapatmaya yeter mi? Karşımıza çıkacak olan zar yeter de artar bile. Nasıl sorulmuş? Sakil sözünün daha yaygın kullanılan karşılığıdır efendim. Ç. Hoppa.
Çapulcu.
Çapulcu. Değil. Bu biraz burada sakil durdu derler mesela. Olmadı bu ya. Sakil.
Çarpık.
Çarpık. O da değil. Harf sayısını bir görelim.
Evet.
Çarpık gibi 6 harfli ama çarpık değil. Bu pek hoş olmadı burada. Sakil durdu. Ben beğenmedim ya.
Çirkin.
Çirkin 3 puan değerinde. 8 mi yaptınız siz? 8 yaptınız vallahi. Dur hemen karşılığını vereceğiz. D harfindeyiz efendim. Zarı bu sefer Deniz Hanım döndürüyor.
Teşekkür ederim.
Çünkü isminin de baş harfi. Döndü dolaştı, 4 puanlık soruda durdu. Nasıl bir soru o soru? Aranılan gerçeği gösteren izdir. D, D, D.
Delil.
Delildir o. 2'yi 6 yapar. Geldiysek E harfine, E harfi de Ecem Hanım'ın isminin baş harfi. Buyurun efendim, buyurun. Dönüyor dolaşıyor. Size 3 puanlık bir soru veriyor. Güzel soru. Hemen okuyorum. Diyor ki hoşa giden rüzgarları niteleyen bir tabirdir. E. Hoppa.
Efil efil.
Efil efil esiyor. Hepimizi rahatlatıyor ve siz de artık iki haneli, iki basamaklı sayılardasınız.
Evet.
Buyurun efendim F harfine. Zarını göreceğiz, döndüreceğiz.
Ne demiş? 5 puan kazandırırım demiş. Biraz uğraştıracak mı dersiniz? Bence ikinizin de gayet iyi bildiği bir kelime bu. Çok sık kullanıyor musunuz? Onu şimdi öğreneceğiz işte. Diyor ki hem fitneci hem cilveli. F. Hoppa.
Sallayacağım. Fındık kurdu gibi bir şey mi?
Fındık kurdu güzel olur. Ah olmadı ne yazık ki. Bu kaç harften oluşuyor acaba? Bir onu görelim mi?
Olur. Bana uyar.
İndi bile 4'e 6 harften oluşan fitne ile aynı kökten gelen ama kullanımı doğrultusunda hem fitneci hem cilveli anlamına bürünen bir kelimeyi arıyoruz. Daha çok kadınlara yönelik kullanılır bu tabir. Ah o ne F'dir o. Çok F bir kadın. Hop.
Fettan mı?
Olur mu? Olmaz olur mu? Yalnız olanlar oldu. 15'e çıktık efendim.
Evet, oluyor gerçekten.
Tamam toparlayalım.
Evet. Hemen.
İkinci satırı da geçmiş bulunuyoruz. G harfi sizin olacak. Döndürdüm. 3 puan. Güzel olur. Rahatlatır. Nasıl sorulmuştur? Göz alıcı ve gösterişli olma durumu. G. Bir isim olarak da karşımıza çıkıyor bu. Hoppa.
Gözde.
Gözde. Yok öyle bir isim değil. Mesela Haşmet bir erkek ismidir. Bu G harfiyle başlayan kelimeyle eş anlamlıdır. Ama bu bazen kadın ismi olur, bazen erkek ismi olur.
Allah Allah.
Evet, G harfiyle başlıyor. Göz alıcı ve gösterişli olma durumu anlamına geliyor. Haşmet ile eş anlamlı, aynı zamanda hem erkek hem kadın ismi olarak da kullanılabiliyor. İsterseniz 3'ü 2'ye düşürürüm, bir de harf sayısını gösteririm.
Bence olur. Olur.
Olur.
6 harfli bir kelimedir efendim. Cinsiyet ayırmayan bir isim, Haşmet'le eş anlamlı, göz alıcı ve gösterişli olma durumu, aynı zamanda
Bir şey geldi. Komik bir şey geldi aklıma.
Evet.
ne geldi ki?
<laughs> Söyleyeyim mi?
Neymiş?
Gaffur.
Gaffur mu? Gaffur diye kadın var mı ya?
<laughs> Ya aklıma o geldi.
Çok zor bir hayat olur.
İyi ki yok.
<laughs> İyi ki yok gerçekten.
<laughs> Yok, bu daha yaygın kullanılan bir kelime. İsterseniz hiç istemiyorum o 2'yi 1'e düşürmek ama tatlı da bir ipucum var. Gelsin mi?
Gelsin yani bilemeyeceğiz.
Gelsin.
Efendim G harfiyle başlar. Hakem ile de kafiyelidir. Hoppa hoppa burası bastı.
Görkem.
Nedir?
Görkem.
Görkemdir.
Basitmiş. Çok basitmiş gerçekten.
Aklıma gelmedi.
Göz alıcı kısmına değil mi?
Evet.
Oraya biraz fazla eğilmediniz. Ondan dolayı oldu ne olduysa aradaki fark da ona çıktı. Buyurun H harfine efendim. Zarı size bıraksam Ecem Hanımcığım.
Tabii.
Teşekkür ederim. Güzel. Eliniz bereketli. Bak 4 puan çıktı bile. Nasıl sorulmuş? Diyor ki bitkilerin çürümesiyle oluşan organik toprak. H. Hop.
Yok. Hafriyat diyecektim de bu değildir.
Yok, hafriyat toprağı, kazı toprağı.
<laughs> Evet.
Bu daha farklı. Nokta noktalı toprak da denir. Bu tek başına pek kullanılmaz. Tek başına kullanıldığında aslında insanın aklına nohutlu bir yemek gelir efendim. Fakat o yemeğin ismi Arapça kökenlidir. Bu kelime eş sesli olmasına rağmen Fransızca kökenlidir. Nokta noktalı toprak. Bir görelim kaç harfliymiş. 5 harften oluşuyor. Hoppa.
Humus.
Humuslu toprak, humus.
Ya evet. Doğru.
Ama bu toprak olan humus Fransızca. I harfi mi, İ harfi mi? Şimdi zarımız geldiği zaman onu da öğreneceğiz. Dön bebeğim. Döndü dolaştı 3 puanda durdu. Demek ki bu İ harfiyle başlayan bir cevap. Şöyle soruluyor. Diyor ki bağlantı Arapça kökenli. İ, İ. Burası bastı.
İlişik.
Nedir?
İlişik.
Ah, Arapça kökenli, Arapça kökenli. Biraz daha böyle naftalinli olmalı. Hani bağlantıyı koparmayalım. Neyi koparmayalım? Hop.
İrtibat.
İrtibatı koparmayalım.
Evet, doğru.
22 mi yaptı? Biraz size doğru yaklaşıyorum.
Evet, vallahi ya.
<laughs> Müsaade ederseniz.
Birazcık evet lütfen.
Rica ederim. Daha ortasına bile gelmedik, merak etmeyin.
<laughs> Tamam.
Şu onun üzerine çıkartalım şu peteği. Ondan sonra zaten siz esip kükrersiniz.
Tamam.
Buyurun K harfiniz zarı sizin. Önce gelsin. Geldi. Şimdi lütfen. Teşekkür ederim. 6 puan mı? Oo.
İnşallah bana gelir cevap.
Biraz da zorca yalnız kelime.
<laughs> Al.
Bir bakalım. İnşallah daha önce duymuşsunuzdur. Namussuz, yalancı, hileci bu anlamlarda bir hakaret sözü K harfiyle başlıyor. Hop.
Kolpazan.
Kolpazan mı? Kalpazan o. Buyurun buyurun.
Kalleş mi?
Kalleş mi? Yok, Ecem Hanım'ınki daha doğru gibiydi. Ama değil.
Kalpazan mı değil? <laughs>
Kalpazan da değil. Kalpazan da değil. O sahte para basan. Ama çok benzer fonetik olarak biliyor musunuz? Çok benzer. Buyurun.
Kolpacı.
Kolpacı. Değil. Şu harf sayısını bir görelim. Düşürdük 5'e. Bakın tıpkı kalpazan gibi. 8 harfli.
Evet.
Çok benzer bir şey ona. Sonu değişik hatta bir tek. Söyleyeyim mi sonunda? Hoppa.
Uydurayım mı?
Uydurun.
Kalpazor.
Kalpazor. O daha çok bir böyle turizm merkezi.
<laughs> Evet gibi oldu.
Kalpazor'daydık filan.
<laughs> Evet bir marka oldu. Aa.
Olmadı. Şöyle yapalım. Bakın. K harfiyle başlıyor. Kalpazana çok benziyor. Fakat otoban kelimesiyle opa.
Kalpatan.
Kalpatan mı? Kalpatan değil ama çok benzer.
Kalpaton. Kalpatan.
Kalpatan mı? Onu söylediler daha önce.
Doğru.
Kaplatan.
Kaplatan. <laughs> Olabilir mi? Yok. Kal güzeldi. Hop.
Kallaton.
Kallaton. Yok, uzağa gidiyorsunuz.
Buyurun.
Kalnapan.
Ne yapan? Ne yapan? Ne yapan değil.
Neyse.
Ne yapan değil. Yani böyle ya, buyurun.
Kalpanan.
Ne?
Kalpanan.
Kalpanan.
Çok kötü.
Hanımlar hayır.
Kalpalan. Kalpalan.
Değil, değil.
O da değil.
Değil. Dur şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bakınız. Uğursuz anlamına gelen de bir kelime vardır.
Kalpatan değil.
Tamam.
Ona da çok benziyor. Kalpazana da çok benziyor. Bir de nereden geldi bu düz ayak?
Kar, şal, karşalan.
Karşalan. Karşalan. Eski bir aktör. Yok hayır.
Kalpazan mı?
Kalpazan'ı ilk başta söyledik.
Söyledik biz ya. Evet. Ama ondan başkası da olmaz.
Ya boş verin.
Ben 4 puan istemiyorum ya.
Buradan da puan kazanmak zorunda değiliz. Açalım görelim neymiş.
Evet ya.
Kaltaban. Duydunuz mu bunu?
Her şeyi söyledik ama yani.
Aa, evet.
Belki dedim daltabandan belki yaklaşabilirsiniz.
Niye kabul etmiyorsunuz? <laughs>
Naif insanlar olduğumuz için.
Bana kalsa nasıl kabul ederim ama olmadı. Bize bir moral alkışı verir misiniz?
Evet ya. Lütfen.
Canım sağ olsun, bir şey olmaz.
Özellikle bana lütfen.
Daha yarışmanın ortasına yeni geliyoruz. Şu L harfinin cevabını verdiğimiz zaman diyebileceğiz ki evet artık yarışmanın ortasındayız. Buyurun zarı gelsin. Zar da sizin olsun Deniz Hanım. Döndürün dolaştırın. Güzel. 4. Dördünü birden kazanırsak 10 yapacağız zaten.
Hadi inşallah.
Onu bulduktan sonra gerisi gelecek, emin olun. Nasıl bir soru? Dikkatsizce savruk bir halde devrilir, yuvarlanır gibi. L, L, L.
Lampalanarak değil.
Lampalanarak
Ya.
bir söz öbeği. Kendi başına hiçbir manası olmayan iki kelime yan yana gelmiş. L1. Yuvarlanır gibi. L2. Nasıl yuvarlanır gibi. Olmadı mı? L3. Hoppa.
Deneyeceğim.
Buyurun.
Lap dananak.
Lappadanak.
Heh, lap dananak.
<laughs> Lappadanak bir anda demek.
Evet.
Bir anda damdan düşer gibi. Bu diyor ki yuvarlanır gibi.
Evet.
Yuvarlanır gibi. Merdivenlerden nasıl nasıl yuvarlandım.
Löngür löngür.
Löngür löngür. Vallahi çok benzer bir şey. Ama lıngır lıngır
Lıngır lıngır.
Aa.
öyle dememiş ama işte sözlük. Buyurun.
Langur lungur.
Langır lungur. Onu kabul ederiz. Ve bak bu 4 puan sizin hakkınızdı zaten.
Olsaydı bir zahmet.
Onu bulduk.
Gerçekten ya, çok şükür.
Ve de efendim yarısını bitirdik. Buyurun M harfine. Bekleyin Ecem Hanım, geliyor Deniz Hanım. Dönsün. Kaç puanda durdu? 5 puanda durdu. Çok güzel. Nasıl sorulmuş bir sorusu var? Büyüklük hastalığı M. Batı kökenlidir.
Megalofoni.
Foni mi?
Megalodoni.
Doni mi? Bakalım. Doni değil. Sonunda bir problem var. Buyurun.
Megaloman.
Megaloman kişi. Sonunda bir şey daha eklenmesi lazım değil.
Megalomani.
Megalomani.
Tekrar ediyorum, benim için hiç önemli değil. Bir harf için sizi kırar mıyım?
Lütfen.
Ama yapmaz böyle şeyleri reji, dikkat eder.
<laughs>
Buyurun ne harfi? Dönüyor. Ümit ediyorum ki bizi mutlu edecek bir soru getiriyor. 3 puan kazandırırmış. Nasıl sorulmuş? Diyor ki etkisiz, yansız, tarafsız ne? Burası.
Nötr.
Nötr kesinlikle doğru cevap. Aman yarabbi. Bir anda arayı kapattınız ya. Bakın bir zarla çözülebilecek noktaya geldi. O zarda <laughs>
Hadi Ecem.
Hadi.
o mu ö mü onu da söyleyecek o zar. Buyurun.
Yaparsın sen.
3 puan değerinde. Görelim efendim nasıl bir soru. Diyor ki ileri derece daktilo ve klavye kullanımı tekniği. O. Nasıl kullanıyorum?
Biliyorum ben bunu ya.
Nasıl yazıyorum? Hoppa.
10 parmak.
10 parmak yazıyorum. Çok güzel. 21'e 22. Bak bir karalar bağlayacak gibi olmuştuk. Gördünüz mü? Evet. İkinci satır bitmeden yakaladınız zaten rakibinizi. Hadi bakalım P harfi. Önderimi değiştirirsin. Aradaki farkı mı açarsın? Söyle bize. 3 puan kazandırırım dedi P harfi. Görelim. Bakalım bu bilgiye haiz misiniz? Müstakbel eşine biliyor musunuz? Tek taş ile teklifte bulunan bir canlıdır. P.
Ha?
Yok.
Başka bir şey diyecek.
İnsan dışında müstakbel eşine buyurun.
Pırlanta mı? Partner. Değil.
Canlı diyoruz.
Canlı diyorsunuz. Pırlanta.
Canlı olsun yeter gibi partner. Olmaz. <laughs> Partner olabilir mi?
Yo, olamaz ki.
Hayır olmaz partner. Bu bir canlı.
Primat.
Primatlar. Maymun mesela eşine götürüp tek taş vermez.
Porsuk.
Porsuk eşine götürüp tek taş mı verir? Hayır vermiyor. Buyurun.
Öyle bak.
<laughs> O zaman sayıyorum. Düşünün, P harfiyle başlayan canlıları düşünün.
Pırlanta. Canlı.
P1.
Pırlanta da bir canlı değil mi?
Pırlanta canlı değil canım.
Şaka yapıyorum. <laughs>
P2. Canlandırıyor, o ayrı.
Evet. <laughs> Işıl ışıl diye.
P3. Olmadı. P harfiyle başlayan canlılar.
Artık olsun papağan mı?
Papağan mı o eşine tek taş veren? O da değil. Ama yaklaştınız. Buyurun.
Panda.
Panda. Eşine tek taş mı veriyor panda? Hayır.
<laughs> Çok eğleniyorum.
<laughs> Penguen mi?
Penguen.
Evet, bizzat kendisi.
<laughs> Bravo.
Vallahi belgesellerde filan görürsünüz. Vallahi izleyin. Ağzında bir tane, bir de nasıl seçiyor zavallı. Hepsi taş işte. Yani deniz atmış onu. Hangisi değişik ki? Seçiyor, ondan sonra götürüyor, uzatıyor. Beğenmiyor dişisi. Beğenmediği zaman bu bir üzülüyor. Sormayın, penguenler çok hisli hayvanlar.
Bak sen.
Buyurun R harfine bakalım efendim. Durum 21'e 25. Döndürelim.
2 puan kazandırırmış. Nasıl sorulmuş? Rakiple oynanan ikinci oyun. R harfi. Hoppa.
Ralli.
Ralli mi? Ralli değil o. İkinci oyun.
Rövanş.
Evet, intikam fırsatı, rövanş. 27'ye 21 oldu kasa. Biz de geçtik son satıra. Artık buralarda 6'lar 5'ler
Evet.
Evet.
karşınıza çıkar efendim. Dikkatli olunuz lütfen. Buyurun. S harfi için zarım dönsün. 4 puanmış. Nasıl sorulmuş? Diyor ki kükürt içeren kimyasal bileşiklerin genel adıdır aslında. S. Hop.
Sülfür.
Biliyorsunuz. Biliyorsunuz ve kasayı bir anda 31'e çıkartıyorsunuz. Ne yaptı? Bir anda gene 10 puan fark.
Bir anda açtık arayı gene ya.
Neyse tamam. Buralarda 5'ler 6'lar çok çıkıyor. İki soruda bile çözersiniz onu.
Tamam.
Ş harfinin zarı sizin olsun Deniz Hanım. Elinize sağlık. İşte bakın.
Hep de altı atıyorsunuz.
İşte bakın.
Zardayım diye.
Altılık bir zar.
<laughs>
Nasıl sorulmuş acaba sorusu? Bira yapımında kullanılan bir bitki. Ş. Hop hop.
Aa.
Deniz Hanım.
Aa.
Bir bitki. Pırlanta. Hayır değil. <laughs> Ş1.
Şerbet değil.
Ha gayret.
Şerbetçi otu.
Şerbetçi otu.
Lütfen. <laughs>
Tebrik ediyorum. Tebrikler.
Vallahi bravo. Dost çevreniz, arkadaşlarınız küçük şakalar yapacak bununla ilgili.
Evet, bence de.
Ama tebrik ediyorum. 6 puan için bence değer. 27'ye 31 oldu. Aradaki puan farkı 4. T harfinin peşindeyiz. Zar Ecem Hanım'ın olsun.
Hadi.
Hadi bir altı Ecem.
Yok, altılar bana yaramıyor.
Hadi bir 6.
3.
3 geldi ne yazık ki, yarısı. Nasıl sorulmuş peki? Basit soru. Saldırı, saldırı amaçlı atak. T, T, T. Buyurun.
Tuzak.
Tuzak mı? Tuzak değil. Arapça kökenli bir kelime. Mesela askerlikte de.
Taarruz.
Taarruz kesinlikle doğru cevaptır. Çok çekişmeli.
Çok heyecanlı gidiyor.
Çok heyecanlıyım Ecem.
<laughs> Ben de.
Böyle olacağını biliyordum zaten. Vallahi biliyordum zaten. Çok iyi anlaşmıştınız ya.
Bence enerjimiz tutuyor o yüzden.
Evet.
Bence de. Çok da güzel ilerlediniz buraya kadar.
Bir de siz çok rahatlatıyorsunuz gerçekten.
Estağfurullah efendim, estağfurullah. Elimden geleni yaptım. Ortaya konulan başarı sizindir. Bakalım U ya da Ü'de kim daha başarılı olacak? Dönsün. 2 puan kazandırırım dedi. Demek ki U harfiyle başlıyor. Aynı zamanda bu bir kısaltmadır. Buyurun. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim, Kültür Örgütü. U.
UNICEF. UNICEF.
UNICEF.
Evet.
Bu biraz çocuklarla ilgiliydi ya bu. Bu eğitim, bilim, kültür. United o tamam.
Evet.
Nation tamam.
U, E, S, C.
C. Örgüt.
C.
<laughs> C güzel.
<laughs> Bir saniye. U, E, S, C.
Örgüt. Örgüt neydi?
Bilmiyorum İngilizcesini.
Bilmiyor muyuz? Bak siz kafanızı toplayın.
A ile bitiyor. A.
Ben diyorum ki onun ikisini okursunuz hepsini. UNICEF der gibi. UNICEF der gibi okursunuz. U1.
UNESCO.
UNESCO mı? UNESCO mı? Değil yahu. Değil. Çözecektiniz neredeyse de. Örgüt işte, organizasyon. Buyurun.
U, E, S, C, O.
Bir okuyun. Öyle okunuyor zaten.
UNESCO.
Nedir?
UNESCO.
UNESCO. U, U,
UNESCO.
Tamam.
S, C.
UNESCO.
Arada bir harf daha yok mu?
U, E, S, C, O.
U,
UNESCO.
UNESCO. Ay.
UNESCO.
UNESCO.
Ne
UNESCO.
Ya!
varsa son, ne varsa yaptık hepsini ya.
Of!
Boşuna demedik bak, ekip
Çok kötü.
<laughs> Senin hakkında ama.
gibisiniz.
Çok kötü ama.
Paylaştınız.
Ama senin hakkında.
Ya formatta olsa ben bunu ikiye kırarım. Yarısını size, yarısını size veririm yani.
Evet. Olsun, Ecem'in olsun.
Olsun.
Buyurun V harfine efendim. Aradaki fark 3. Geriye kaldı 3 tane soru zaten. V harfinden kaç puan kazanabiliriz? Onu zar söyleyecek. Dön bebeğim. 3 puanmış. Nasıl sorulmuş? Diyor ki donör. Bunun Türkçe karşılığı nedir? V.
Verici.
Bravo! Tebrik ederim.
Aferin.
İlk akla bağışçı geliyor aslında. Hızlısınız maşallah, hızlısınız.
Ben de onu ondan çatacaktım.
Ama bu Y harfi Deniz Hanım'ın olacak.
Olsun.
Ben de yanına geçtim. Haydi Deniz Hanım. Bu sizin olmalı. Çok güzel. 4 puanla vallahi yüzümüzü aydınlatır.
4 puan.
Nasıl sorulmuş bir soru? Kafası %50 performansla çalışan Y. Hop.
Yarı yarı.
Yarım akıllı.
Burası bastı. Yarım akıllı.
Özür dilerim.
Sorun yok.
Bir şey olmaz. Biz zaten anlaştık kendisiyle.
Ya ben zaten favorim sen dedim.
Teşekkür ederim.
Yakın zamanda tekrar gelecek.
Ama benimki de siz.
Bir bak, favorinize bile bunları yapıyorsanız demek ki favori görmediğinizde neler yaparsınız.
Evet. Aynen.
Buyurun Z harfine efendim. Son sorudur. Kazanan belli oldu.
Evet.
Fakat son sorumuzun da keyfini çıkartalım. Bir mi?
Bir mi?
O ne be? Nasıl sorulmuş? Halk müziğimizde davulun partneridir. Z. Davul ve zurnadır efendim.
Zurna.
41 kere maşallah dedirtmek için son puanı size vermedi.
Evet. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Hanımefendi çok keyif aldım.
Ben de kesinlikle.
Açıkça söyleyeyim, gerçekten çok keyif aldım. Uygun bir zamanınızda sizi burada tekrar ağırlamayı çok isterim.
Seve seve.
Söz veriyorum, Ecem Hanım'ı çağırmayacağım sana.
<laughs> Ya ben
Olur mu?
Ben destekçi olarak tribünde olacağım.
onsuz yapamam.
Hah, bak öyle olabilir.
Seve seve. Olur.
Bir alkış rica ediyorum. Her ikisine de hak ettiler. Şunu vereyim, güzel günlerde okursunuz.
Çok teşekkür ederim.
Sizi de şimdi birazcık nefeslendireyim. Birazcık nefes alın, dinlenin. İki yarışmacım daha var. Kazananıyla karşı karşıya geleceksiniz.
Teşekkür ederim.
Bir alkış daha lütfen.